Merhaba değerli dostlar, bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Mini Carrefour'un hemen arkasındayız. Yani liman yolunun tam üzerindeyiz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere 6+1 değerli arkadaşlar. Evet, duydunuz. 6+1 ayrı mutfak mükemmel bir villa sunumu için geldim. Tabii Sinan şu anda dış cephesini gösteriyor. Anlat anlat bitmeyecek şekilde, bitmeyecek büyüklükte bir villadan bahsediyorum değerli arkadaşlar. Bahçe duvarları şu anda görüyorsunuz. Bodrum kayrağı dediğimiz kayrak taşlarla kaplanması yapılmış. Aynı zamanda bisküvi tuğlalarla yapılmış. Ses ısı yalıtımlı yeni yapı değerli arkadaşlar. Sıfır yapı. 300 metrekare arsa içerisinde aynı zamanda köşe başı değerli arkadaşlar. Altyapısı tamamen hazırlanmış. Özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, şelaleli. Gerçekten bugüne kadar tanıttığım en büyük villalardan bir tanesinden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Köşe başı tabi hemen alt tarafımızdan yol geçiyor. Şu anda araba park etmiş. Giriş kapısındayız. Yani araç park yerinin olduğu bölümdeyiz. Hemen burada aracımızı park edebilecek şekilde girebiliyoruz. Ön tarafta da gördüğünüz üzere güzel bir bahçe alanımız var. Tabi bakımsız biraz, bakımsız biraz palmiye ağacı vesaire güzel bir şekilde yapılmış. Şimdi havuz başına geçelim. Güneşleme alanlarımız falan hepsi hazır. Tabi teletuar kısmı, veranda alanı komple ahşap görünümlü seramiklerle kaplamış. Burada da ön tarafta yaklaşık 25 metrekare bir yüzme havuzumuz var. Denge deposu ve motor dairesi, hemen karşısında da şelalesi mevcut. Değerli arkadaşlar, birinci katı komple granit malzemeyle kaplamış. İçerisine alüminyum nikelajlı çıtalar kullanılmış. Gayet güzel. Bütün kapı ve pencerelerinde alüminyum panjurlarımız mevcut, sinekliklerimiz mevcut. Köşe konumundayız değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şimdi hazırsak hep beraber evimize doğru gidelim. Tam bağımsız olması açısından da size hemen etrafını göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Tabii buradaki arsalar normalde birbirlerine yakın. Ama bunun böyle bağımsız olması daha da güzel. Tabii hemen şuradan da bağımsız olduğunu görmeniz açısından ön tarafta biz şelaleyi göstermiştik. Buradan da böyle şelaleye doğru gidebiliyoruz. Çekmeleri yapılmış. Dediğim gibi birinci katı komple granit malzeme kaplamış, patlak taşlarla dekore edilmiş. Hemen şimdi evimizin içerisine giriyoruz. Çelik kapımızdan içeri girdiğimizde Sinan'ı içeri davet ediyorum. Çelik kapımızı kapatıyoruz. Çelik kapının arkasında değerli arkadaşlar burada neyimiz var? Burada bir tuvalet alanı, bir tuvalet alanı hemen Sinan göstersin size. Klozetimiz burada, Hilton dolabımız burada. Güzel bir şekilde değerlendirilmiş. Koridor devam ediyor, devam ediyor. Salona girmeden önce mutfak kısmına geçelim. Gerçekten son derece geniş, ferah bir mutfağa sahip değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mutfak tezgahına, mutfak bankosuna mermeri tezgah kullanılmış. Altı lake, üstü lake, arada siyah temper camla kaplamasını yapmış. Son derece güzel, geniş, ferah bir mutfağımız var.
Burada hemen anlatmaya başlayayım. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz yeri, bulaşık makinesi, evyemiz. Tabi bununla kalmıyor. Bununla kalmıyor değerli arkadaşlar. Burada da kuru zahirenizi koymak için güzel dolaplar, çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar konulmuş. Buzdolabı diye sorar iseniz buzdolabı yerimiz de burada değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan da sürgülü kapı vermiş mutfaktan dışarıya çıkış için. Mutfağımız bu şekilde. Mutfağımız bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi mutfaktan çıkıyoruz, devam ediyoruz. Salon kısmına geçiyoruz değerli dostlar. Salon kısmına geldiğimizde salon gerçekten çok büyük değerli arkadaşlar. 1, 2, 3 tane sürgülü kapı vermiş. 2 tanesi havuza bakacak şekilde, bir tanesi de bahçeye çıkacak şekilde yapılmış. Tabi televizyon ünitesi alçı dekorasyonla yapılmış gördüğünüz üzere. Boyaları antresit renginde kullanılmış. LED ışıklar, spotlar. Tabi burada da alçıyla çıtalar şeklinde dekor verilmiş. İç boyayı fil dişi düşünülmüş. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yerlere baktığımız zaman 120'ye 60 güzel bir granit malzemeler kullanılmış. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarlanmış değerli arkadaşlar. Aynı zamanda telefon, televizyon, altyapı her şey bitmiş. Kalorifer tesisatları da döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Dediğim gibi kat mülkiyetli, iskanlı, resmi evraklarda hiçbir sıkıntı yok. Koridor kısmına bakar mısınız? Gerçekten kılık kıyafet düzeltmek için güzel bir ayna, boy aynası düşünülmüş. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Yukarı doğru çıkarken alın kısmı siyah, üstü normal granit malzemelerle kapatılmış, basamaklarımız yapılmış. Antresit renginde korkuluk lambalarımız, sensörlü spot lambalarımız. Merdiveni aydınlatmak için de çift açımlı vastas penceremiz. Yukarıya doğru çıktığımızda geniş, hoş bir koridora karşı karşıya kalıyoruz değerli arkadaşlar. Çok güzel düşünülmüş. Hemen burada bir genel banyomuz var. Banyonun büyüklüğüne baktığımızda gerçekten bir oda büyüklüğünde şeffaf temper camla duşakabinler yapılmış gördüğünüz üzere. Vitrifiye malzemesi son derece kaliteli, çift açımlı vastas pencere, klozet, Hilton dolabı antresit renginde düşünülmüş. Gerçekten güzel bir banyo. Tabi banyoyu tanıttıktan sonra hemen ilk odaya giriyoruz. 6+1 demiştim değerli arkadaşlar. İlk odaya girdiğimizde gene zemin 120'ye 60 granit malzemeler kullanılmış. Tavanlar gene alçı dekorasyonda spot lambalar verilmiş. Hemen karşı tarafta ufak bir balkonumuz var. Ön tarafta da güzel bir camla kaplaması yapılmış. Ebeveyn banyolu aynı zamanda. Ebeveyn banyonun dışında da televizyon yapılmış. Televizyon ünitesi yapılmış. Gördüğünüz üzere hemen burada da televizyon sistemlerimiz var. Ebeveyn banyomuz var değerli arkadaşlar. Ebeveyn banyomuz var. Hemen gördüğünüz üzere Sinan hemen göstersin. Şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Klozet alanı, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas penceremiz var. Burada atlattığım bir şey daha var. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş değerli arkadaşlar. Vavyen şeklinde sağında solunda Lambalarımız mevcut. Tabi dolabı istediğiniz yere koyabilirsiniz. 25 metrekare büyüklüğünde bir odadan bahsediyoruz. Birinci oda değerli arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Hemen ikinci yatak odasının içerisine geliyoruz. İkinci yatak odamız gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah. Gene köşe konumunda olduğu için Fransız balkonumuz var. Yola bakıyor. Aynı zamanda balkona çıkışımız var. Sinan, acaba balkona çıkabilir miyiz? Aslında o kadar büyük ki, o kadar büyük ki hemen panjurumuzu açalım. Balkonu da sizlere gösterelim. Tavan yüksekliği ideal, basık değil. Spot lambaları gerçekten çok şık bir şekilde duruyor. İkinci odanın içerisindeyiz. Aslında bana kalırsa burada çok rahat bir şekilde iki tane 4+1 villa çıkabiliyormuş. Ama arkadaşımız bu şekilde yapmış. Sinan'dan ricam hemen balkonu da size göstersin. Köşe konumu olduğunu size göstersin. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Mini Carrefour'un hemen arkasında güzel bir yerden bahsediyoruz. İkinci odamızı tanıttıktan sonra üçüncü odamıza geçiyoruz değerli dostlar. Üçüncü odanın içerisine geldiğimizde gene son derece geniş, ferah, güzel bir yatak odasından bahsediyoruz. Burada da yine bütün odalarımız yola bakıyor değerli arkadaşlar. Hiç kapalı, kör nokta bir yerimiz yok. Burada da ön tarafta gördüğünüz üzere hem havuza hem yola bakıyor. Ön tarafta bir balkonumuz var. Üçüncü odamızda ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu. Yatak başları gene şu şekilde düşünülmüş. Dolabı istediğiniz yere koyabilirsiniz. Sinan'dan ricam hemen size ebeveyn banyoyu da göstersin. Açık tonlu renkler kullanılmış. Gerçekten güzel. Değerli dostlar, birinci katı tanıttıktan sonra üst kata çıkacağız. Bitmedi. Gerçekten Didim'de en büyük evlerden bir tanesinden bahsediyoruz. Gene basamaklarımız son derece güzel. Alüminyum korkuluklarımız, spot lambalarımız. Ufak tefek, çok ufak tefek eksiklerimiz var. Onları da siz değerli müşterilerimiz geldi. Sizin istediğinize göre dizayn edebiliyoruz. Değerli arkadaşlar, aynı zamanda çift terasımız var. Hemen dördüncü yatak odasının içerisine giriyoruz. 120-60 mermer görünümlü porselen seramik döşenmiş bu yatak odasının içerisine. Gördüğünüz üzere buradan da terasa çıkışımız var. Yani çift teras dedim. Çünkü gerçekten büyük bir ev. Bu da ebeveyn banyolu. Şimdi banyoyu da Sinan göstersin sizlere. Burada da gene mermer görünümlü fayanslar kullanılmış. Duşakabini vesairesi hepsi çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Değerli dostlar, ön tarafta da gördüğünüz üzere yaklaşık 20 metrekare bir terasımız var. İstenilirse burayı da kapatabilirsiniz ki kapatıp nereye kadar, gerçekten çok büyük. Gerçekten çok büyük. Dördüncü odamız bu şekilde. Şimdi 5. odanın içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. 5. odanın içerisine geldiğimizde iki terasa da çıkışımız var.
Yani hem buradan sürgülü kapı verilmiş bu terasa çıkışımız var, hem de karşı taraftaki terasa çıkışımız var. Orta yerlere gene spot lambalar, led ışıklar verilmiş. Gene antresit renginde plastik doğramalarımız takılmış. Gerçekten çok kaliteli. İç kapılara baktığımız zaman Amerikan Press kapı dediğimiz kapılarla işçiliği yapılmış. Kasalara baktığımız zaman kasalarda antresit renginde, iç koridor kısmı da aynı şekilde. Burada yani banyo sayısı gerçekten çok fazla. Burada bir tane banyomuz daha var. Gene gördüğünüz gibi açık renk seramik kullanılmış. Duşakabin, klozet, Hilton dolabı. Şimdi 6. odanın içerisindeyiz değerli arkadaşlar. 6. odanın içerisine geldiğimizde son derece geniş, ferah, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. 120-60 gene porselen seramik döşenilmiş. Hemen terasa çıkalım, videomuzu bağlayalım değerli arkadaşlar. Hemen terasa çıktığımız zaman gördüğünüz gibi montalama sistemiyle yapılmış. Köşe konumundayız değerli arkadaşlar, köşe konumundayız. Peki bura çarşıya, pazara, alışverişlere, kamu kuruluşlara hepsine çok yakın. Yani burada ev aldığınız zaman kesinlikle araca ihtiyacınız yok değerli dostlar. Yani her tarafa yürüme mesafesindesin. Kalabalık bir aileniz vardır. Hatta iki aile bir arada kalmak istiyorsanız tam da sizin düşündüğünüz bir yer. 6 yatak odası, bir salonu, ayrı mutfağı, 6 tane banyosu olan bir evden bahsediyoruz. Köşe başı değerli arkadaşlar, mükemmel konumda, güzel, kaliteli, lüks yapı, mükemmel bir lokasyonda değerli arkadaşlar. Bugün Miraç Emlak olarak bu güzel evi biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Biz daha önce burayı tanıttık değerli arkadaşlar. Daha önce de videomuz vardı. Tabii fiyatımız bir tık daha yukarıdaydı. Şu anda fiyatını biraz düşürdük değerli arkadaşlar. Bu güzel evimizin fiyatına gelince, bu güzel evimizin fiyatı 8 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. 8 milyon Türk lirası, az da olsa pazarlığımız vardır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.